Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan.
Merhaba, biz Sana grubu.
Merhaba, biz Sana grubu. Benim adım Sıla.
Benim adım Cemile.
Benim adım Kardelen.
Bugün Vav Kuşağı'nda üçüncü görevimiz olan bir cami tanıt ve Ramazan'ı camide geçirme görevi olarak Yıldız Camii'yi tanıtacağız ve camide Ramazan'ımızı geçireceğiz. Burası caminin minber kısmıdır. Bu kısımda hatipler hutbe okur. Burası minberin yanında bulunan mihraptır. Mihrap caminin olmazsa olmazlarından birisidir ve yönü kıbleye karşıdır. Burada ise imam cemaatle namaz kılır.
Burası mihrapın yanındaki vaaz kürsüsüdür. Burada vaaz verecek kişiler bulunur. Burası müezzin mahfilidir. Burada müezzinler Kur'an okurlar, kâmet getirirler ve tesbihat yaparlar.
Burası da erkek cemaatlerin namaz kıldığı yerdir. Burası da kadınların namaz kıldığı yerdir. Burası caminin şadırvan bölümüdür. Burada abdest alınır.
Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan, mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan, iyiliğin bereketi paylaşmaktır Ramazan. Anadolu'dan